Nedim Şener, FETÖ yargılamaları için Engizisyon benzetmeli kamikaze mütalaa. on beş Temmuz darbe girişiminden on bir gün önce FETÖ üyesi hakim İlhan Karagöz'ün verdiği ve FETÖ elebaşı Gülen'i Mehdi ilan edip T S K'yı hükümete karşı darbeye çağıran kararını hatırlıyorsunuz değil mi? Darbe girişiminden sonra yargıda dört bine yakın hakim ve savcı ihraç edilmesine rağmen iki bin on altıdan bu yana hala varlığını koruyan kripto hakim ve savcıların verdikleri kararlar gündemden düşmüyor. Şimdi bunlara bir yenisi daha eklendi. Olay İzmir Adliyesi'nde gerçekleşti. ByLock'çu FETÖ üyesi. İzmir Başsavcılığında terör suçlarına bakan ikinci Ağır Ceza Mahkemesi Savcısı İ L'nin tutuklu olan örgüt yöneticilerinden birinin tahliyesi için verdiği on dört Mart iki bin yirmi iki tarihli mütalada yalnızca FETÖ üyesinin tahliyesini istemekle kalmıyor, adeta örgütün tüm suçlarını aklıyor. Önce savcı İ L'nin hakkında skandal tahliye mütalası yazdığı FETÖ üyesi Ahmet Yenisarı'nın kim olduğunu anlatayım. on iki Ocak iki bin yirmi iki günü gözaltına alınıp tutuklanan FETÖ üyesi Ahmet Yenisarı hakkında otuz bir Şubat iki bin yirmi iki tarihinde FETÖ silahlı terör örgütüne üye olmak suçundan iddianame düzenlendi. İddianameye göre Yenisarı'nın FETÖ'nün K H K ile kapatılan Atılımcı Çalışanlar Kültür ve Dayanışma Derneği ile Çiğli Talebelerini Okutma, Koruma Sosyal ve Kültürel Yardım Derneği Tüm Çalışan Dernekleri Federasyonu isimli derneklerde Gececi Başkan, Yönetim Kurulu Başkanı, Denetim Kurulu Başkanı şeklinde kayıtları bulunuyor. Örgütün Çiğli'deki yöneticilerinden olan Yenisarı, örgüt toplantılarının aktif katılımcısı. Bankasya'da bin dokuz yüz doksan yedide açmış olduğu hesabında FETÖ elebaşının otuz bir Aralık iki bin on üçte verdiği talimatla artış gerçekleştiriyor. iki bin on bir iki bin on üç yılları arasında FETÖ'nün Cihan Medya, Işık Sigorta ve Kimse Yok Mu Derneği'ne iki bin on beş yılında kart üzerinden işlem yapıyor. FETÖ'nün kripto haberleşme sistemi ByLock'ta dört yüz dokuz bin üç yüz elli I D nolu kullanıcısı olduğu ortaya çıkıyor. Örgüt üyeleri arasında Ahmet Başkan olarak kodlanan Yenisarı hakkında verilen ifadeler var. FETÖ mensupları Yenisarı'nın Çiğli bölgesindeki yöneticilerden olduğunu söylüyor. Engizisyon, futbol taraftarı, sivrisinek. Yenisarı İzmir ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecek beş Nisan iki bin yirmi iki tarihindeki duruşmayı beklerken avukatı tahliye talebinde bulunuyor. Ağır Ceza Mahkemesi Savcısı ile on dört Nisan iki bin yirmi iki tarihinde tahliye edilmesi yönünde Kur'an-ı Kerim'deki bazı ayetleri de alet ederek şu skandal mütalayı yazıyor.
Ceza sorumluluğunun şahsiliği, beşeri ve evrensel en temel ilkesi olduğu gibi uygulanmadığı yerlerde kanun vardır ancak hukuk yoktur. Engizisyon mahkemeleri güya kanunla işliyordu fakat devlete isyan eden veya muhalif grubun sadece isyan edenleri değil tüm taraftarları, akrabaları, çoluk ve çocuklarını hatta mezardan ölüleri çıkartıp cezalandırdığı için tarihe vahşet ve ilkellik olarak geçmiştir. Bu faraza G S Y kulüp yönetimi İstanbul'da bir örgüt kurup isyana kalkıştı diye İzmir'de maçlara gitmiş veya kombine bilet almış kişileri kadın çoluk çocuk demeden örgüt üyesi diye sorumlu tutmaya benzer. Veya Afrika'da dişi sivrisinek türü sıtma mikrobu yayıyor diye zarar verdiklerine dair hiçbir delil olmayan diğer yerlerdeki çoğu masum ve insana faydalı tüm sinekleri öldürmek gibi zalimane bir davranıştır. Hukuk devletinde kolektif ceza sorumluluğu kabul edilmez. FETÖ elebaşının T S K'daki bazı unsurlarını ifal ve dünya hırs ve emellerine alet etmekle on beş Temmuz iki bin on altıda devlete karşı girişilen ve belki dört beş bin kişinin irade ve teşebbüs ettiği ihtilali, arkadaş ve taraftar olsa bile dört beş milyon kişiye, yani yetişkin nüfus olan otuz kırk milyonun yüzde on beşini terörist ilan etmek ve devletin hasmı haline getirmenin ceza kanununun birinci maddesindeki toplum barışını koruma amacına aykırı olduğu kanaatiyle delil durumu ve sanığın menfur ihtilalle teşebbüs suçunu bizzat işlediğini veya anılan suçu işleyenlere asli fail, doğrudan doğruya birlikte işleyen olarak veya azmettiren ya da suçun işlenmesi için yardım eden sıfatıyla hareket ve bu suretle de iştirak ettiğini kabule yeterli olmadığından tutukluluğa itirazın kabulüyle mütalaa olunur. Savcı bu mütalaa sonrası Ağır Ceza Mahkemesi'nden alınıp adliyede genel soruşturma savcısı yapılmış ama hala görevde olduğunu da belirtmem gerekiyor. Bakalım Hakimler ve Savcılar Kurulu ne yapacak? Bu arada FETÖ'cü sanık da beş Nisan'daki duruşmada mahkeme tarafından tahliye edildi. Nedim Şener, Hürriyet. Abdülkadir Selvi. Kılıçdaroğlu, Akşener ve İmamoğlu ne yapar? Salı günleri M H P ve C H P'nin grup toplantıları yapılıyor. Saat on otuzda Bahçeli kürsüye çıkıyor, saat on üç otuzda Kılıçdaroğlu konuşuyor. Kılıçdaroğlu kürsüye Bahçeli'nin konuşmasını izleyerek çıkıyor, çoğu zaman Bahçeli'ye hedef alıyor, kimi zaman da Bahçeli'nin yönelttiği sorulara yanıt veriyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan C H P'yi ya da Bay Kemal diye şahsını hedef aldığında ise grup toplantısını beklemiyor, anında tweet atıyor ya da gece yarısı video çekiyor.
Erdoğan ve Bahçeli sıkıştırıyor. Salı günü Bahçeli, Sayın Kılıçdaroğlu bal yapmayan arı gibi vızıldamayı bırak, mertsen çık söyle, adamsan kararını açıkla, aday mısın değil misin, neden susuyorsun diye yüklendi. Normalde Kılıçdaroğlu, ben adamım, hem de adam gibi adamım, susmuyorum, Cumhurbaşkanlığına adayım diye meydan okumayla karşılık verirdi. Ama C H P grubunu izledim, Kılıçdaroğlu sesini çıkarmadı. Aynen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sen sıkıyorsa aday mısın değil misin onu açıkla diye yaptığı çağrıya yanıt vermediği gibi. Kılıçdaroğlu daha önce de Erdoğan'ın on sorusunda yer alan yüreği yetip iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanı adayı olacak mı çağrısına yanıt vermediği gibi. Erdoğan ve Bahçeli'nin stratejisi belli oldu. Kılıçdaroğlu'nu aday mısın değil misin diye köşeye sıkıştırmaya devam edecekler. Taktik savaşı. Erdoğan, Bahçeli ve Kılıçdaroğlu arasında müthiş bir taktik savaşı yaşanıyor. Erdoğan ve Bahçeli, Kılıçdaroğlu'nu adaylığını açıklamaya zorlayarak altılı masayı dağıtmayı hedefliyor. Aynı şekilde Kılıçdaroğlu'nun adaylığını da garanti altına almayı amaçlıyor. Kılıçdaroğlu'nun yaklaşımı da netleşti. Altılı masadan karar çıkmadan ben adayım demeyecek ama Cumhurbaşkanı adayı gibi çalışacak. Kılıçdaroğlu'nun stratejisi. C H P'de bir grup Kurban Bayramı'ndan önce Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığını açıklaması görüşündeydi. Ancak Kılıçdaroğlu o görüşte değil. C H P kulislerinin nabzını tutmaya çalışıyorum. Kılıçdaroğlu'nun şimdiden adaylığını açıklamasının altılı masayı dağıtacağını savunanlar var. Kılıçdaroğlu da o görüşte. O nedenle üç Temmuz'daki toplantıya Cumhurbaşkanı adayıyım önerisiyle gitmeyecek. Bu netleşti. Tarihi fırsat. Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşı en büyük muhalefet kendi mahallesinden geliyor. Alevi olması nedeniyle seçimi kazanamayacağını iddia edenden tutun, seçimi kaybettiği zaman tarihi vebal altına gireceğini söyleyene kadar ne kadar engel varsa Kılıçdaroğlu'nun önüne yığıyorlar. Bunu yapanların hedefi Ekrem İmamoğlu'nu Cumhurbaşkanı adayı yapmak. Ancak Kılıçdaroğlu İmamoğlu defterini kapatalı çok oldu. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adaylığında kararlı, hem de hayatında hiç olmadığı kadar kararlı. Neden? C H P'nin oyları yüzde yirmi beşi aşmıyor. Seçimi kazanabilmek için muhafazakar kesimin desteğine ihtiyaç var. O nedenle iki bin on dört seçimlerinde Ekmeleddin İhsanoğlu aday gösterildi. iki bin on sekiz seçimlerinde ise Abdullah Gül formülü gündeme geldi. C H P'lilerle konuşuyorum. Bu kez kazın ayağı farklı diyorlar. Nasıl farklı? Türkiye'de seçimleri hep muhafazakar seçmenin oyunu alan merkez sağ partiler kazanır.
Tarihte ilk kez Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı seçilmesine imkan verecek bir fırsat doğdu. Kılıçdaroğlu Erdoğan'ın yedi sekiz puan önünde gözüküyor. beş yıl sonra böyle bir imkan doğmayabilir. O nedenle bu tarihi fırsatı kaçıramayız. Kemal Bey bu kez aday olmazsa yaşının ileri olması nedeniyle beş yıl sonra yapılacak seçimlerde böyle bir fırsat doğmayabilir diyorlar. C H P kulislerinde kırk yılda bir doğan bir fırsatı kaçırmayacağız, Kemal Bey Cumhurbaşkanı adayı olacak tezi savunuluyor. İki önemli soru. Bu formülün önünde iki önemli soru duruyor. Bir, Meral Akşener ne diyecek? İki, Ekrem İmamoğlu ne yapacak? Mansur Yavaş'a ne oldu? Dikkat ettiniz mi, Mansur Yavaş ne yapacak diye bir soru sormadım. Oysa Erdoğan'ın karşısında hala en yüksek oyu Mansur Yavaş alıyor. C H P kulislerinde Mansur Yavaş'ın H D P'lilerle yaşadığı tartışma nedeniyle Kürt oylarını alamayacağının ortaya çıktığı, böylece Cumhurbaşkanı adaylığı şansını kaybettiği yorumları yapılıyor. Aynı kanaatte değilim. Çünkü daha bu köprülerin altından çok sular akar ama kulislerin nabzını da aktarmak durumundayım. Akşener ne yapar? Bir süredir Kılıçdaroğlu ile Akşener arasında Cumhurbaşkanlığı Başbakanlık pazarlığı yaşandığı yönünde duyumlar alıyorum. Ama iki lider bir araya gelip bir görüşme yapmış değil. Sanıyorum iki lider kendi pozisyonunu netleştirmeye çalışıyor. Meral Akşener iki yıl sonra gelecek bir başbakanlığı mı tercih eder, yoksa beş yıl sonra Cumhurbaşkanı adayı olmayı mı tercih eder? Elbette ki iki yıl sonra başbakan olup ilk seçime güçlü Cumhurbaşkanı adayı olarak girer şeklinde değerlendirmeler yapılıyor. Tabii bu hesapların hepsi seçimlerin kazanılmasına dayanıyor. İmamoğlu'nu desteklemez mi? Mansur Yavaş ülkücü kökenli olduğu için Meral Akşener'in tapulu arazisine gecekondu kondurtmamak adına Yavaş'ın Cumhurbaşkanı adaylığını istemeyeceği konuşuluyordu. Bu kez de İmamoğlu genç bir siyasetçi, Meral Akşener onun Cumhurbaşkanı adayı olmasını destekleyerek kendi siyasi ikbalinin önünü kapatmaz deniliyor. Akşener İmamoğlu'nu ikinci Fatih'e benzettiği için bu değerlendirme bana ilginç geldi. Siyasette kimse kendi eliyle kendine rakip hazırlamaz. O nedenle Akşener'in kendisine başbakanlık yolunu açacak olan Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceği savunuluyor. İmamoğlu ne yapar? Ekrem İmamoğlu Karadeniz gezisiyle ağır bir darbe yemesine rağmen Cumhurbaşkanı adaylığı konusundaki iddiasını sürdürüyor. Ancak İmamoğlu'nun son dönemlerde C H P Genel Başkanlığı hesapları yapmaya başladığı söyleniyor. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olursa C H P Genel Başkanlığından istifa edecek, seçilirse zaten partiye dönmeyecek, seçilemezse yeniden C H P Genel Başkanı olma şansı kalmayacak ama bu arada C H P'nin kurultaya gitmesi gerekecek.
C H P Genel Başkanlığı hesabı. Bu durum Ekrem İmamoğlu'nun C H P Genel Başkanı olma hesabı yapmasına yol açıyor. İmamoğlu'nun hem yaşı genç hem de elinin altında on beş bakanlığa bedel olan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı gibi bir gücü bulunduruyor. Muhalefet kulisinde konuşulan Cumhurbaşkanlığı hesaplarını aktarmaya çalışıyorum. Ama Cumhurbaşkanı adayı ilan edilene kadar bu mücadele sürer. Hakem düdüğü çalana kadar kimse bu maç bitti demesin. Bu hamur daha çok su kaldırır. Abdülkadir Selvi, Hürriyet.